Number1 ekranlarına hoş geldiniz. Bu hafta yine çok beğeneceğiniz spor başlıklarını programımıza taşıdık. Spor magazin olaylarını birlikte mercek altına alacağız. Las Vegas'taki Formula 1 yarışına ünlüler damga vurdu. Ali Koç Zaferin Rengi filminin setini ziyaret etti. Yıldızlarla dans programına Wanda Nara'nın dansı damga vurdu. Yeni haber turumuzda Spor Magazin başlıyor. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ve yönetim ekibi Fenerbahçe'nin unutulmaz zaferlerini beyaz perdeye taşıyan Zaferin Rengi filminin heyecan verici setini ziyaret etti. İzliyoruz.
Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç, Sarı Lacivertlilerin tarihinde kazandığı en önemli kupalardan General Harrington Kupası'nı anlatan Zaferin Rengi filmini ziyaret etti. Seti gezen başkan ve yöneticiler filmin ekibiyle hatıra fotoğrafları çekildi. Yönetmen Abdullah Oğuz ve oyuncular filmde kullanılan ve o dönemi yansıtan Fenerbahçe formalarını hediye etti. Birebir yapılan eski kulüp binası başkanlık ofisinde konuşan Koç, General Harrington Kupası'nı beyaz perdeye aktaran yönetmen Abdullah Oğuz ve ekibine teşekkür etti. Ali Koç, biz çok etkilendik. İnşallah 16 Şubat'ta filmimiz vizyona girecek. Çok mesai harcandı, çok emek harcandı, çok para harcandı. Sabırla ve metanetle bu noktaya gelindi, dedi. Koç, bu camia kurulduğundan beri başında kim olursa olsun bir gram dahi bundan şaşmamıştır. O yüzden Harrington Kupası'nın olayı, tarihi bizle özdeşmesi çok önemli. Zaten atamız Fenerbahçe'ye duyduğu duygu ve düşünceleri bizzat kulübümüze gelerek kulübün anı defterine kendi elleriyle yazmıştır ifadelerini kullandı.
Atamız Fenerbahçe'ye duyduğu duygu ve düşünceleri bizzat kulübümüze gelerek kulübün defterine, anı defterine bunu kendi elleriyle yazmıştır.
En iyi şarkı dalında zirveye çıkan Shakira ödülünü geçen yıl boşandığı Gerard Pique'nin ezeli rakibi Sergio Ramos'tan aldı. İşte haberimizin detayları.
İspanya'daki Latin Grammy ödülleri spor dünyasını uzun süre meşgul eden bir magazin konusunu yeniden gündeme taşıdı. YouTube tarihinde en çok izlenen İspanyolca parça olan Music Sessions en iyi şarkı seçildi. Shakira'nın ödülünü veren isimse tartışmalara neden oldu. En iyi şarkı dalında zirveye çıkan Shakira ödülünü geçen yıl boşandığı Gerard Pique'nin ezeli rakibi Sergio Ramos'tan aldı. İki futbolcu gerilimli El Clasico'larda sık sık karşı karşıya gelmişti. Shakira ile Pique eski Barcelona kaptanının eşini aldatması nedeniyle 2022 yazında boşanmıştı.
Galatasaray'ın yıldız ismi Mauro Icardi'nin eşi Wanda Nara, ülkesinde yayınlanan Yıldızlarla Dans yarışmasında sahneye çıkıp dans etti.
O anlar izlenme rekorları kırdı. İşte haberimizin detayları.
Sezon başında Mauro Icardi Galatasaray'a transfer olacağı süreçte lösemi teşhisi konulan Wanda Nara, Arjantin Yıldız'la birlikte İstanbul'a yerleşmişti. Tedavisi olumlu ilerleyen Wanda Nara, Arjantin'de düzenlenen Yıldızlarla Dans yarışmasında yer alıyor. Programda sık sık Arjantinli Yıldız'la ilgili itiraflarda bulunan Wanda Nara, son olarak hastalandığı dönemde yaşadıklarını anlatmıştı. Bu süreçte Icardi'nin kendisine verdiği destekten de bahsetmişti. Icardi'nin Galatasaray'a transfer olmasının ardından İstanbul'a yerleşen Wanda Nara, yarışma programında yer almak için Arjantin'e geri dönmüştü. Wanda Nara yayınlanan yeni bölümde sahneye çıkarak partneri ünlü dansçı Pasquale La Rocca ile dans etti. Wanda Nara'nın dansı izlenme rekorları kırarken izleyiciler tarafından büyük bir beğeniyle karşılandı. Sosyal medyada birçok kez paylaşılan video izlenme sayılarıyla dikkat çekti. Wanda Nara'nın yarışma programının tamamlanmasının ardından yeniden Türkiye'ye dönerek Mauro Icardi ile yaşamaya devam etmesi bekleniyor.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Spor dünyasının nabzını tutmaya ve sporcuların günlük yaşantılarını spor magazin farkıyla ekranlarınıza getirmeye devam edeceğiz. Number1 ekranlarından ayrılmayın. Hoşçakalın.